Merhaba arkadaşlar. Ayşe.
Efendim?
Hadi konuş.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Tabletimi açtım bak. Tabletimi televizyona bağladım bile.
Bu videoya 10 like gelirse kendi tabletimi göstereceğim.
Evet. Ondan bildirim var. Tamam, şimdi o zaman burada arama motorum var. Burada benim oyunlarım var. Mesela tıklayabilsem. Şurada benim oyunlarım var. Burada Google'ın yaptığı uygulamalar var. Burada benim kalem uygulamam var. Yani uygulamalarım. Çıkalım. Car Parking'e şimdi gireceğim. Tabletimin ana ekranını biraz gösterdiğime göre benim ana ekranım kuşlu gördüğünüz gibi. Sultan Papağanı aynı şunun gibi. Hemen getiriyorum. Gel. Hadi. Hadi aynı şunun gibi. Bakın. Aynı bunun gibi. <laughs> Bakın. Aynı bunun gibi. Ben de hoşlanmıyorum sanki ya. Hadi açıldı. Tamam. İlk önce troll bir arabayla başlamak istedim. <laughs> Bu ne? Heh. Türkiye'nin sevdiği 3 tane araba var arasında. Hepsini sayacağım. Smart, Lada. Ya Lada'yı niye göstermedik ki? Lada göstermiyor. Heh, Lada. Şöyle. Geri Smart'a döndük. Tofaş. Türklerin sevdiği arabalardan biridir. Peugeot. Mazda. Bunun ismini unuttum ya. Subaru'ydu. Tamam. Mercedes Sprinter. Honda Civic. Audi. Bu A8'di galiba bir şeydi. Heh, Honda Civic ikinci. Bu galiba Cadillac'tı. Ben bunun ismini unuttum. Türkiye en çok sevdiği arabalardan biri Passat. İkincisi bu. Nissan GT-R. Hız ayarlayıcı benim canavarım bu. Öyle o ayar yaptım ki 1995 HP'ye bile kafa tutuyor. Golf. Fenerbahçeli ama.
Başka çok mutluyum.
Station Audi. Üçüncü Türklerin sevdiği Doblo. Burada da bir tane Toyota'mız var. Burada da bir tane Ferrari'miz. Burada da Porsche var. İki tane tırımız var. Bu Scania. Bu DAF. Burada da evet, kocaman bir belediye otobüsümüz var. Galiba bunun da markası Mercedes'ti. Bu RS6, Audi RS6. Supra, BMW F90. Bizim arabaya benzer bir araba bu. Galiba bu C180 gibi bir şey. Dodge Challenger. Nissan GT-R. Tamam. Şimdi tüm arabalarımızı gösterdiğimize göre ben birkaç tane uygulama daha unuttum, göstermedim. Bak yine kuşlar.
Olur. Hemen geleceğim.
Göstermedim, birkaç uygulama unuttum bak. Şurada biraz daha uygulamamız da vardı. Şurada da duvara dokunmatiğim bozuk. O yüzden car parking'de arabaları süremedim. Yoksa araba sürülüyor ha. Bu ne ya? Şurada car parking'de kolay para kasmak için bir tane otoklik uygulamamız var. Otoklik, bakın şöyle geliyor işte. Ayşe bu da işte aman boş ver. Bak şurada çoklu evet hedef modu, bir tek hedef modu falan var. Artık videoyu kapatalım mı?
Olur.
Tamam. O zaman şöyle kapatacağım ama.
Nasıl? Bizi mi çekeceksin?
Hayır.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Bir saniye bulabilirsem. Hayır. Baldiye girmeyeceğim. Tamam. Ve böyle bitiriyorum. Şaka şaka, böyle değil. Ve böyle bitiriyorum. Nasıl sizce?
Cici kuş kuş kuş.
Bir tane daha var.
Baba çık çık cici kuş kuş kuş.
Ve bunların ikisiyle bitiriyorum.
Baba çık çık çık.
Bye bye.